İşe dönüş seferberliğinde geri sayım, başvurular otuz bir Aralık'ta sona eriyor. Sondakika nokta com tarafından yayınlandı. on iki Aralık iki bin yirmi Cumartesi on iki otuz yedi. Hükümetin işvereni teşvik ederek istihdamı korumak için büyük önem verdiği işe dönüş seferberliğinde son yirmi güne girildi. Eski işçisi için destekten yararlanan işveren, destek bittikten sonra da işe aldığı dokuz kişinin beşini çalıştırmaya devam edecek. Hükümetin uzun süreli işsizliğin önüne geçmek, işvereni teşvik için yaşama geçirdiği işe dönüş başvurularında son yirmi güne girildi. Son on altı ayda işsiz olan eski çalışanlarını yeniden işbaşı yaptıran işletmelere birçok kolaylık sağlanıyor. Eski işçisi için destekten yararlanan işveren, destek bittikten sonra da işe aldığı dokuz kişinin beşini çalıştırmaya devam edecek. Böylece işe dönüş desteği kalıcı istihdamı da teşvik etmiş olacak. Dokuz eski işçisini işe alan işverene aylık bin üç yüz yirmi dört lira on bir bin dokuz yüz on altı lira destek sağlanacak. Sabahtan Hazal Ateş'in haberine göre, sigortasız çalıştırılan işçiler için de Sosyal Güvenlik Kurumu'na S G K bildirimde bulunularak destekten yararlanılabilecek. S I G O R T A S I Z L A R da yararlanacak. bir Ocak iki bin on dokuz ile on yedi Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında işten çıkarılan işçilere işe dönüş başvurusu için verilen süre otuz bir Aralık'ta sona eriyor. S G K'ya yapılan bildirimlere işe dönüş için yoğun bir başvuru var. Sigortasız çalışırken işten çıkartılmış olan işçiler ile halen sigortasız çalıştırılan işçiler de bu haktan yararlanabilecek. Sigortasız işçiler için işverene kesilen para cezaları da silinecek. İşveren ve işçiye bu düzenleme kapsamında yapılan destek ödemeleri işten çıkarma yasağı boyunca devam edecek. İşten çıkarma yasağı şimdilik on yedi Ocak'a kadar uzatıldı. Ancak kanun uyarınca yasağın otuz Haziran iki bin yirmi bire kadar uzatılması imkanı var. İşveren işe dönüş desteği kapsamında alınan işçilerin yarısını fiilen çalıştırmaya devam edecek. Böylece on işçi alan beşini, dokuz işçi alan da beşini çalıştırmaya devam edecek.
Geriye dönük borç Ç I K A R I L M A Y A C A K. İşe dönüş desteği kapsamında bu işçileri sigortalı çalıştırmaya başlayan işverenlere geriye dönük borç çıkarılmayacak, para cezaları da silinecek. Bu sigortalılar da ücret, ücrete bağlı hakları hariç diğer haklarından feragat etmiş sayılacak. İşe iadesi kabul edilmeyenlerin İŞKUR'a durumu bildirmesi gerekiyor. Bu kapsamda olanlara hanedeki duruma bakılarak aylık bin otuz lira destek sağlanacak. Y U R T D I Ş I N I kapsamıyor. Düzenleme müteahhitlik hizmetleri kapsamında Türk firmaların yurt dışına götürdüğü işçileri kapsamıyor. Mevcut uygulamada sigortasız işçi çalıştıran işletmelere her ay için asgari ücret tutarında para cezası, ödenmeyen primler gecikme faiziyle alınıyor. Yine sigortasız işçi çalıştırılan dönemde alınan teşvik, destekler de faiziyle tahsil ediliyor. Yeni asgari ücretle artacak. Yasaya göre işten çıkarılanları işe alan işverene Türkiye İş Kurumu tarafından bin üç yüz yirmi dört lira destek sağlanacak. İşçiyi ücretsiz izne çıkarmak zorunda kalırsa aylık bin yüz altmış sekiz lira ücret desteği verilecek. İşveren eski işçisini işe almayı kabul etmezse İŞKUR'a başvuru yapılması durumunda aylık bin otuz T L destek sağlanacak. Yeni yılda asgari ücretteki artışa paralel olarak bu tutarlar da artacak. Bugün itibarıyla işsizlik ödeneği almaya devam edenler, daha önce alanlar da bu haktan yararlanabilecek.